Melatonin insan vücudunda doğal olarak bulunan uyku uyanıklık döngümüzü düzenleyen çok önemli bir hormondur. Beynin alt tarafında bulunan pineal bez veya epifiz bezi adı verilen yapıdan salgılanmaktadır. E, bu pineal beze eski çağlardan bu yana çok önem verilmiş ve birçok inanışlara üçüncü göz olarak isimlendirilmiştir. Melatonin salgısını olumsuz etkileyen durumlar nelerdir? Kısaca bunlardan bahsedecek olursak, yaşlanma ile birlikte melatonin salgısı azalır. Stres melatonin salgısını olumsuz etkiler. Yine aşırı kahve tüketimi yanında sigara ve alkol tüketimi de melatonin salgısını olumsuz etkilemektedir. Proteinden e, fakir beslenme, karbonhidrattan zengin beslenme, e, bunun yanı sıra bir takım e, tansiyon ilaçları, depresyon ilaçları gibi ilaçlar e, ve uykuya dalmadan önce işte ışık kaynaklarının açık olması, televizyon, e, L C D e, cihazlar, cep telefonları, bilgisayarların kullanımı melatonin salgısını azaltarak uykuya dalmamızı zorlaştırmaktadır. Melatonin eksikliğinde, tabi melatonin bir uyku hormonu olduğu için eksikliğinde insomnia dediğimiz uykusuzluk görülür. Depresyon, depresif ruh hali, halsizlik, yorgunluk, çarpıntı ve cinsel isteksizlik durumları görülebilmektedir.